Selamlar herkese. Bugün mid lane'de Riven oynuyorum. Karşımda da Veigar var. Ürünler gördüğünüz şekilde klasik ürünlerden girdik. Hızlı bir başlangıç yapmamız gerekti çünkü çok geç kaldım video girişine. Onun farkındayım ben de. Bugün sadece ve sadece full spamlayacak şekilde mid riven oynayarak nasıl lig atlarsınız bunu göstereceğim. Aranızda uzun zamandan beri Riven main olanlar varsa eğer S onda itemler yenilenmeden önce ve ayrıyeten S dokuzun sonunda Riven midde oynanıyordu. Yani midde oynayanlar vardı en azından. Yani Best Master Hero'da falan Riven'ı midde oynayanlar çok fazla vardı. Bunun nedeni de çok aşikar. Top lane'deki hero'ların aşırı dengesiz olması yüzünden yani Riven artık top lane şampiyonlarını ezemez hale gelmişti ve bu yüzden de Riven'ı midde oynuyorduk artık. Ben de oynuyordum. Hatta bayağı yani midde nasıl diyeyim, ben T R'de Master'da oynuyordum. Cidden de iş yapıyordu yani. Bugün de bari yine hala aranızda eğer midde oynamak isteyenler varsa, midde de çünkü zırh delme bu build'de çok rahat oynanabiliyor ve cidden çok işe yarıyor. Nasıl oynarsınız bunu göstereceğim. Ben yani şahsen tavsiye ediyorum abi. Abi yapma be. E'si ne kadar uzun sürdü ya. E'si o kadar uzun sürdü ki bir türlü yani süresi bitmedi. Dediğim gibi ben midde Riven oynamanızı şahsen tavsiye ediyorum. Özellikle şimdiki videomda gösteriyorum zaten. Yani mid Riven'la bayağı bir maç kazanmış birisiyim. Mid Riven'ın ekmeğini çok fazla yedim. Eksik olmasın. Çünkü hem mid lane şampiyonları daha kırılgan. Riven gibi böyle mesafeleri seri kapatan bir şampiyon çok rahat midde mesela kendine ekmek bulabiliyor. Kullan kanka şu bariyeri de neyse. Bariyeri duruyor, flash'ı duruyor. Ben dört level olsam canımı bayağı toparlarım ya. Şu an o adam muhtemelen B atıp geri gelecektir. Ben şu Hecarim'e bir gideyim ya. Kanka az zorlasam stunlasan keserdim. Şimdi E'sini açamayacak ama Hecarim yakın, muhtemelen B açacak. Manası bitti çünkü. Genelde Veigar'ın manasını oynayın. Manası bittikten sonra E açamayacağı için otomatik olarak ya flash'ını kullanır, ya bariyerini atar, ya da mesafeyi aşırı uzun tutacağı için farmlara aşamaz ya da abi can verir. Yani başka bir olasılık vermiyorum ben. Bugün lolcast falan yok. Bugün pas öğretici var. Çok fazla lolcast çektiğimin farkına vardım. Videoları depolayarak gittiğim için yani durup bir düşündüm, lan dedim çok fazla lolcast çektim, birazcık da farklı şeyler çekeyim. Kanalı ikide bir bırakmak zorunda kaldığım için, yani doğru düzgün video yetiştiremediğim için de videoların kötü izlenenlerin farkına vardım. Yani verdiğim tanı şu ki YouTube herkesin önüne videolarımı çıkarmıyor. Bu zaten benim gibi birçok YouTube'la uğraşan insanın en nefret ettiği mevzu. Abi Allah'ın belası YouTube bu videoları öne çıkarmıyor. O yüzden sizden ricam şu çan işaretine basın, tamam mı? Her videonun abi bildirimini alın. En azından bir ana sayfanıza düşsün. Aksi halde attığım öğreticiyi veya o güzel lol kesti bir türlü göremezsin. Bu durumda ne olur? Üzülen taraf siz olursunuz abi. Çünkü gerçekten güzel videolar kaçırıyorsunuz. Onu baştan söyleyeyim. Ayakkabı parasını bekleyeceğim. on gold önemli değil. Yeni kanalımız şu an ivmeli bir şekilde ilerliyor. Ben ne kadar yine bir iki hata yapmış olsam bile en azından eski kanalın sekiz dokuz ayda geldiği yere ben de yani şu an çok rahat gelebileceğime inanmaya başladım. Çekilişleri birçoğunuz çok seviyordu ve aşırı istiyordu ama çekiliş mevzusu apayrı bir şey ya. Ben bunu buradan flash'ını alıp çıkacağım.
Çok güzel abi. Hecarim'den beni kurtardı bu arada, bir şey diyeyim mi?
Ellerim kanlı.
Hatta şu an bu adam büyük farmı da kaçıracak ya. He Hecarim diyorum pardon. Veigar şu an durduk yere bir anda lane'i kaybetti. Farkında mısınız bilmiyorum. Şu büyük farm ölürse eğer çok hoş olacak. Bu arada midde oynarken şu an benim yaptığım gibi full farm'a yatmayacaksınız. Ben hazır Veigar yokken, özellikle Veigar Nasus gibi farmdan güçlenen bir karakterken elimden geldiğince e, full lane push atıp Veigar'ın farm kaybetmesini sağladım. Şimdi Hecarim muhtemelen üstüme gelecektir. Yani ben oyun takip yeteneğime bakarak söylüyorum ki Hecarim şu an bu bölgede falan. Çok güzel abi. Bir kill bir asist bence bayağı iyi oldu. Ben bu koridoru pushlayacağım ya da eğer Nunu gelirse bir kesme deniriz. Bence flash'ını veya bariyerini alabiliriz diye düşünüyorum. Farmımız güzel bu arada. O kadar gezdik ettik.
Ruhumu kaybetmedim.
Evet. Ölmüş olabilirim. Neyse ölmedik, güzel oldu. Bakalım kançem, pardon kararma bitiyor mu? Kararma alacağız bu arada. Mid lane'de oynarken kesinlikle kararma kasıyorsunuz. Sinsi Pençe'yi tavsiye etmiyorum. Neden? Sinsi Pençe'nin şöyle bir olayı var. Daha güçlü bir item evet. Ama Sinsi Pençe item başı zırh delme sağlarken bu yüzdelik olarak veriyor ve bir yerden sonra yüzdelik olarak zırh delmeniz size ilerleyen seviyelerde daha fazla işinize yarıyor. Ayrıyeten bunda yetenek hızı var, bunda can çalma var ve kalkan vesaire verdiği için bir tık sizi koruyor abi. Ben daha başarılı bir item olduğunu düşünüyorum yani. Bilmiyorum sizin fikirleriniz ne konuda, bunu yorumlara belirtebilirsiniz bence. Yani bir Sinsi Pençe mi yoksa kararma mı diye oturup tartışabiliriz abi bunu. Ben yani fikrimi belirttim. Bana mantıklı gelen bu ama sonuç olarak bir sürü Riven main var bu kanalda. Yani her Riven main kendi oynanış stiliyle oynayan birisi. Şimdi hmm. Lulu Focus. Harbiden Lulu Focus falan mı atıyorsunuz lan bot lane? Ne yapıyorsunuz? Manyak mısınız oğlum siz?
Hatalarından ders al.
Of! Oğlum ne oynadım be? Vallahi ne oynadım be? Lan kendimi hemen iki dakikada övmeye başladım var ya. Yalnız midde de iyi bir wave kaybettim de pek önemli değil. Burada deli gibi shutdown toplamış olmam bence bana bayağı yaradı. Hem kararmam bitti. Ayrıyeten bir uzun kılıç daha aldım. Bir tane de kontrol totemi çekeceğim.
Nasıl bir mücadele?
Bunu sağa sola atacağım abi. Yani mid lane oyuncusu olarak çok fazla gezdiğim için şu an bunu da bir yerlere atıp kullanmam çok işime yarayacaktır. Mid'de oynarken top lane'deki gibi full farm kesmiyorsunuz. Bunu baştan söyleyeyim. Ben bir mid main değilim ama yüksek elo bir mid main oyuncusu da her zaman kolay kolay farm kesemez. Bazı oyunlara çok fazla sağa sola gitmeniz gerekiyor. Yani o yüzden farmımız çok stabil. Hasarımın ne kadar fazla olduğunu göreceksiniz. Şu an mesela çok rahat bir bot lane baskınında ultim olmadan bile kill çıkartabilecek kadar potansiyele sahibim.
Baksana abi Hecarim'i nasıl harcadım. Bota gidebilir miyim? Gidemem ya. Canım aşırı az. Yani dört iki bir Samira beni kesecek kadar şu an güçlü. Red buff'tan can da olsun biraz, tamam mı? Ayrıyeten farmlardan da falan can çekerim kararma sayesinde. Toparlarız. Yani dodge mekanik abi. Hop. Of. Şey değil mi? Elim o E'ye gitmese vereceğim shutdown'a mı üzüleyim? Yoksa vereceğim çift buff'a mı üzüleyim? K D A'yı bozacağıma mı üzüleyim? Her şeye üzülürdüm abi. Bu oyun bayağı bir yani düşündüm. Yani bu kadar C C'si olan bir takım varken, çünkü bunda C C var, bunda C C var, bunda var. Viego'da falan da var. Bence Merkür işimi görecektir abi. Bir tane ölümün dansı sayesinde de bu A D hero'ların hasarını engelleriz. Ay! Bir şey söyleyeyim mi? Hani o ultinin verdiğim menzilin son pikseliyle adamı kestim bu arada. Güzel, bariyerini de aldım. Hasarımı da en azından test etmiş oldum. Adamın bariyeri olmasına rağmen çok rahat tek komboda abi kesebiliyorum adamı. Çünkü cidden hasar çok fazla kararmanın. Attığı o burst'e baksana abi. Adamın canının yüzde altısı kadarını itemin sırf pasifinden vuruyorum. Daha zırh delmem var. Riven zaten yani burst konusunda aslında güçlü bir karakter. E düz vuruş W Q kombosu yani birçok karakterin vurabileceği sana daha fazla hasar çıkarabiliyor. Yani tabi dengesiz char'ları saymıyorum. Bu oyunda dengesiz char'ların aptallığını hepimiz iyi biliyoruz zaten. Zaten Riot'un gücü anca Riven'e yeter abi. Anca Riven main'lerin hero'sunu nerfler. K D A bu oyun niye dengesiz ya? Bende beş kill var, Samira'da altı kill var. Yani ya Samira taşıyacak ya ben taşıyacağım. Çünkü baksana abi, bot lane'im sıfır üç sıfır dört. Top lane'im işe yaramıyor.
Hatalarından ders al.
Geliyorsa. Kanka daha neyi zorluyorsunuz ya? Allah için ya. Daha bir de bot lane bir şeyleri zorladığını iddia ediyor. Ben hasarım yine var ama biraz direnç bakımından item aldığım için hasarım az da olsa düşecek. Yani bu ikisini bitirdikten sonra bir tane Serylda yaparım. Bir tane de daha sonra Karabalta falan çekerim diye düşünüyorum. Yani can itemi olan bir şeyler alabilirim. Bilmiyorum ne alacağım. Belki Vahşi Hidra falan da alabilirim. Allah belanı. Dünyanın en berbat ultisiydi. Garen gördüğüm en berbat da ultiydi bu arada. O kadar full canlı da atmazsın kanka yani. Hani kill çalmaya çalış eyvallah da o ulti bir tık leşti ya. Çok bilindik bir taktik uyguladım abi. Alameti mid lane nasıl alacağım ve ya alamet atacak ya bunlar ejderi salacak.
Abi Peeler support hem de Lulu gibi Peeler bir support.
Geçmişin yükü.
Ben inhibitör kulesini zorlayacağım ya. İnhibitör değil ama inhibitör kulesini zorlayacağım. Abi çok iyi ya. Adam çıldırdı yalnız. Hadi lan Garen flash at. Garen flash. Flash'ın yok mu aga?
Şüphelerini geride bırak.
Bu kadar geldim ya. Eğer bir kill alamazsam alamadım. Çok iyi. Neyse neyse iki asist de bizim için yeterli ya. Hasarı görüyor musun? Bu hasar tabii kasmış bir adama karşı çıkıyor. Ve ayrıyeten bende daha iki K para var ve ben full zırh delme kasmadım. Ben sadece kararma kastım. Yemez abi Anadolu çocuğu o hareketi.
Ufukta nasıl bir mücadele?
Tahmin ettiğim şeylerin böyle yapılması beni çok şey yapmıyor yani. Şaşırtmıyor. Çünkü biliyorum abi ne yapacağını. Adamın oyununu ezberlemişim artık. Gerçekten bu hani tamamen öngörüden ibaret. İleri görüşlülük. Nereden baksan ileri görüşlülük var.
Nereye ilerleyeyim? Başka yolu yok.
Çok güzel abi. Ne yaptım ben? Quadra veya triple. Aynen triple atmışım. Daha Viego duruyor aslında. Viego'yu kessem.
Zorbaya zorbalıkla cevap verilir.
Yani Quadra. Unofficial Quadra. O kill de benden çalınmasa da penta atmış olurduk. Güzel oldu bence. Bence buradan bir sur gider ya cidden. <laughs> Ben çıkacağım. Canım çünkü neredeyse hiç yok. Alev ejderi var. Güzel. Baron da girilebilir. Bilmiyorum. Yani ben ikisine de şu an gitmeyeceğim çünkü hiç canım yok. Alt ormanı dönüp direkt olarak abi ve atacağım.
Ellerim kanlı.
Lan şansa bak, alt ormanda da hiçbir şey yokmuş. Bari şu bot lane farmına gideyim. Şu an bir şeylere gitmezsem eğer kanser olacağım. Bizim takım kompumuz iyi bu arada aslında. Yani savaş baştan adamlarımız var. Onun haricinde iki tane tankımız var. A P'miz var. Sağlam bir A D carry'miz var. Şey komp olarak diyorum bu arada. Yoksa oynayan adamları eleştireceğim. Çünkü cidden hepsi birbirinden kötü. Yani bot lane için konuşuyorum. İkisi birbirinden kötü ama Garen güzel toparladı. Garen sıfır bir oynuyordu. dört bir olmuş. Bu adam da yine K D A'sına bakarak konuşuyorum ki güzel gidiyor. Biz zaten perfect oynuyoruz şu an. Yani bir peeler supportumuz yok o kadar. Ama onun haricinde bence kompumuz sağlam. Belki Malphite yerine hani bir Lulu, Nami, Janna gidebilir. Sen benden bir tane çalmıştın kanka, ödeştik.
Daha yüce bir amaç için.
Oha oğlum, alev falan bile ben aldım. Bu ne lan? Evet, Tristana hayat sinemasına son verdi. Abi C C'den çıkabilir miyim? Ben üç kill aldım. Lulu'yu benden çaldılar. Ama on beş sıfır. Bence mükemmel K D A'mız var. Orada ben nasıl ölmedim anlamadım bu arada. Ben boştan kaldım ya, dedim kesin öldüm. Daha sonra herhalde birileri öldüğü için ölümün dansı direkt beni fullledi abi ya.
Çizmeyi al.
Aynen, bu arada ölümün dansı ilk kez çalışmış. Orada iki kişi öldüğü gibi hemen bana can yüklemesi geldi. Üstüne can çaldım biraz yenilmezden falan. Buradan da abi videoyu bitirdik. Çok kısa ve hızlı iyi bir oyun oldu. Gördüğünüz üzere mid riven oyun taşıtıyor. Lig atlatıyor. Abi ölmek istemiyorum. Evet, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.